Ama güzeldir ha, he? Romantik. Romantik anlar, romantik sahneler.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda atölyemin yenilenmiş, eklenmiş parçalarıyla beraber sizlere yeniden bir tanıtımını yapmak istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yaptığım bütün projelerde kullandığım malzemeler ve birçok parça ürettiğim yer burası. Küçük bir mekan olabilir ama benim için güzel, kendimi mutlu hissettiğim, e, verim aldığım güzel bir mekan arkadaşlar burası. Ve e, üniversiteye gitmeden önceki zamanlarda çoğum, zamanımın çoğunu geçirdiğim yerlerden bir tanesi. Bugün sizlerle beraber bu atölyeme eklediğim yeni parçalardan, yeni malzemelerden ve yeniliklerden bahsedeceğim arkadaşlar. Giriş kısmından başlayalım. Giriş kısmındaki panomda e, burada matkap uçlarım var. Matkap uçlarında kullandığım işte çeşitli matkap uçları, işte metal delmek için olsun, duvar delmek için olsun vesaire. Yine bu kısımda spirale kullandığım çeşitli taşlama uçları var. İşte taşlama var, kesme var, zımpara var, işte tel fırçası vesaire var. Yine alt kısımda e, küçük küçük kutuların içinde şöyle kutular var. Bu kutuların içinde yine elektronik malzemelerden oluşan e, hepsinin ayrı ayrı kategorilen, kategorilendirildiği e, parçalar mevcut. Bu kısımda kullandığım bütün el aletlerinin bulunduğu kocaman bir pano mevcut. Aklınıza gelebilecek bütün malzemeler burada. İşte İngiliz anahtarlarından tutun her bir malzemeden ikişer tane var bu arada. İşte penseden, yan keskiden, işte karga burnudur. Yine elektronik için kullandığım küçük pense, yan keski ve karga burnu üçlüsü. E, falçatalarım var burada. Burada büyük kurbağacıklarım var, küçüğü var. İşte e, ne bunun adı? Perçin makinesi var. E, çeşitli demirleri kesmek için kullandığım demir makasları var. İki tipi mevcut bende. Ee, yine su terazileri, su terazisi var. Diğer İngiliz anahtarı var. Açık kapalı olacak şekilde. Törpüsü, çekici, kumpası vesaire. Ve alt kısımda da e, yaklaşık yirmi beş tane tornavida çeşidim var ve her birinin ucu farklı farklı vidalara uygun olacak şekilde ve birbirinden farklı. Ekstra bunlara ek olarak Zamanında satın aldığım İzeltaş'ın şu şekilde bir e, elektronikçi tornavida seti var. Burada e, elektronik işlerde, küçük ince işler gerektiren yerlerde kullanacağınız çeşitli uçlarda düz ve yıldız olmak üzere beş çeşit tornavidası mevcut. E, bayağı bayağıdır kullanıyorum ve gerçekten memnun kaldığım bir ürün. E, bunu satın almanızı tavsiye ederim. Yani sadece bu beş tornavida bile birçok işi yapmanıza olanak sağlıyor. Yine alt kısımlarda çeşitli bantlarım mevcut. Çeşitli işlerde kullanacağım bantlar. Yine bu kısımlarda alyan setim var. Bu kısımda e, tork alyanlarım var vesaire. Baktığınızda gözünüzü gerçekten dolduran ve elinizin altında bulunması gereken bütün malzemeler mevcut. Yaptığım bütün projelerde kullandığım el aletlerini sizlere tanıtacağım şimdi arkadaşlar. Normalde bunların videosunu çekmemiştim ama bu sefer sizlere tanıtmak istiyorum. Buradan başlayalım. Yıllardır kullandığım bir spiralim var. E, markasını tam olarak ben de bilmiyorum. Orta halli bir şeydi ama gerçekten kalitesinden memnun kaldım ve uzun yıllar kullandığım bir spiralim var burada. Akabinde olmazsa olmazım matkabım. Yine markası Bosch. Ee, yaklaşık beş yıldır kullanıyorum ve e, sadece şu mandren kısmını değiştirdim. Onu da aşırı zorlamaktan dolayı. Onun dışında performansından hiç ödün vermedi ve gerçekten kaliteli bir ürün. Yine burada e, çok fazla kullanmasam da yine bazı yerlerde kullanmam gerekiyordu. Burada bir dekupajım var. Yine markası Bosch. Yine kalitesinden memnun kaldığım bir ürün. Hani bununla ağaç bile kesmişliğim var. Kocaman bir kütük doğramıştım. Gayet kaliteli ve e, performanslı bir ürün. Yine burada bunu birçok projelerimin hiçbirinde kullanmadım. Sadece işte ev işlerinde falan kullanıyordum. Burada darbeli matkabım var. Yine markası Bosch. E, iki bin on altı yılında falan almıştık yanlış hatırlamıyorsam. Belki daha eski yani, bayağı bir yıllık. Zaten ikinci el olarak almıştık. Hiltisi olsun, işte darbelisi olsun, normal matkabı olsun. Gerçekten çok güçlü bir ürün. Gerçekten yani e, ilk başlarda <laughs> kullanırken zapt etmekte zorlanıyordum. Yine performansından hiç ödün vermedi ve kalitesinden de memnun kaldım bir ürün. Yine bir diğer ürünümüz bu babamın eseri. E, spiral var yine burada. E, öncekinden biraz daha büyük. Normalde bunu kullanıyorduk. Daha sonrasında küçük spirale geçtik. E, bu da fazla olunca e, şu şekilde bir yem kırma makinesi yaptı kendisi. Yine bunun da performansı gayet iyiydi. Bununla da uzun yıllar çalıştım ben.
Bunu da sizlere göstermek istedim. Ve e, yakın zamanda satın aldığım, yaklaşık bir buçuk iki sene önce satın aldığım bir kaynak makinesi. E, Magma Weld. Yani bu markayı bilenler varsa kesinlikle e, performansından şüphe edilmeyeceğinden emindirler. E, performansı gayet iyi. İnvertör özelliği var. üç yıl garantisi vardı. Ve gerçekten çok kaliteli bir ürün. Yani bunun elektrodu bile e, diğer elektrotlara kıyasla gerçekten çok kaliteli bir ürün. Yine bunu uzun yıllar boyunca kullanmayı planlıyorum. Ve burada el matkabım var. Bunun şeklini işte kullanacağım, deleceğim şeye göre değiştiriyorum. Şu şekilde bir ürün. Bilmem kaç yılında <laughs> üç yüz liraya almıştık. Yine e, küçük hassas işleri delmem gerektiği zaman bunu kullanıyorum. Yine performans olarak memnun kaldığım bir ürün. Yani uzun yıllardır bunu da kullanıyorum. Gerçekten kaliteli ve güzel bir ürün diyebilirim arkadaşlar. Bir diğer malzemem lokma setim. Gerçekten memnun kaldım. Yani bütün işlerimi yaptım ve gerçekten de kaliteli bir ürün arkadaşlar. Bunu bana bir takipçim hediye etmişti. Kendisine çok teşekkür ediyorum. doksan dört parça bir lokma seti arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz gibi Baytek marka. Gerçekten kaliteli. Yani aklınıza gelebilecek her türden lokma seti burada mevcut. Ayrıca e, uzun lokmalarımız da mevcut. Gerek araba yaparken gerek e, binek aracımı tamir ederken kullandığım bütün malzemeler burada. Burada yıldız uçlarımız, düz uçları, alyan uçları vesaire aklınıza gelebilecek bütün uçlara sahip. Yine alt tarafa baktığınız zaman iki tip mafsalımız var. İki tip anahtarımıza göre ve gerçekten kullanışlı. Burada yaylı mafsalımız var. Burada araç bujileri için özel üretilmiş, iç kısmında plastik bulunan bir e, lokma setimiz var. İki tane iki tip bujiye göre ayarlanmış. Yine uzatma kolları vesaire derken gerçekten performansından memnun kaldığım bir ürün arkadaşlar. Bir diğeri ise yine elektronik olarak bayağı işime yarayan bir ölçüm aleti Fluke. Bunu da yine e, halamın kocası bana hediye etmişti. Kendisine buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Gerçekten kaliteli bir ürün. Yani zaten e, Fluke marka, markayı biliyorsanız burada kalitesini anlatmama gerek yok. E, bayağı işimi görüyor elektronik işlerde vesaire. Ölçüm olarak yaptığında yani kalibrasyonu vesaire gerçekten güzel bir ürün. Atölyemin diğer kısmı diyebiliriz aslında. Bir bakıma bu kısmı diğer kısımlara göre ayrılan bir yer. Girişten başlayacak olursak burada benim devre yaparken kullandığım dirençtir, kondansatördür, röledir, switch'tir vesaire bütün devre elemanlarını tek tek sınıflandırdığım bir e, malzemelik diyeyim buraya. Burada işte kullandığım e, Direncin değerlerine göre vesaire tek tek kategorilendirdim ve tek tek sınıflandırdım burada. Lazım olan şeyi yeri geldiği zaman buradan kullanıyorum. Bu kısma baktığımızda bu kısımda yine projelerimde kullandığım, ağaç işlerinde olsun, işte demir işlerinde olsun kullandığım, akıllı vidadan tutun, ağaç vidasından tutun, somun, civata, pul, dübel vesaire, kroşe, aklınıza gelebilecek bütün malzemeler burada yine tek tek şu şekildeki kaplara ayırdım ben. Boyutlarına ve kullanış amaçlarına göre tek tek sınıflandırdım burada. Lazım olan ürünü buradan kolaylıkla seçiyorum ve projelerimde kullanıyorum. Burası da atölyemin bitiş noktası artık. Burada da çeşitli çekmecelerim var. İç kısımlarında bir kısımlarında elektronik parçalar olsun, işte kablolar olsun vesaire var. Diğer sağ taraftaki kısımda ise mekanik aletler olsun, rulmanlar olsun, işte mekanik parçalar olsun vesaire. Yine tek tek e, kaba bir şekilde sınıflandırıp istiflediğim yer burası. Yine bu tarafta küçük bir çekmecem var. İşte iç kısımda yine e, gerekli lazım olacak şeyler. Yarın bir gün lazım olacak diye ayırdığım parçaların hepsi burada. E, bu kısımda ise yine artan parçalar diyeyim. Önceden yaptığım projelerdir diyeyim. Hani çok küçükken yaptığım projelerdir diyeyim. Bunların bulunduğu yerler. İşte burada boyalarımız var, verniğimiz var, işte tinerdir vesaire. Ee, birazcık inşaata kayan kısımlar var. Yine bu tarafta boya fırçalarını koymak için yaptığım bir yer var. Üst kısımda ise yine boya fırçaları olsun, işte sıva malzemesi olsun vesaire kullandığım yer var. Ee, şu kısımda tam odaklayamıyorum ama perçinlerimiz var. İşte burada çok önceden yaptığım birkaç proje var. Ee, bir de şurada küçük bir e, yerimiz var. Bunu da sizlere göstermek istiyorum. Ee, buraya kürek, tırmık vesaire bu tarz sa- e, uzun saplı aletleri koydum. Bir raflık var. Aynı zamanda bir hamak da var. Onu da yine babamla beraber üretmiştik. Hemen bu tarafa geçiyorum. Burada bıçkımız var. Silikon tabancamız. Burada işte tellerim var. Ee, çeşitli kalınlığa göre değişiyor. Üst kısımda çekişlerim var. Yine bunlar da çeşitli işlerde kullanmak için e, birçok boyutta bunlara sahibim. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Atölyemin yenilenmiş şeklini, yeni ekipmanlarımı sizlerle beraber tanıttım. Ee, elimden geldiğince burayı geliştirmeye çalışıyorum. Yeni projeler ürettiğim zaman daha fazla malzeme ihtiyacım oluyor. Daha fazla el aleti ihtiyacım oluyor. Bunları zamanla işte param oldukça yenisini aldım, yenisini aldım vesaire. Artık bir yerden sonra koleksiyonculuğa kaçıyor. Ee, hani gerçekten böyle bir takıntım var. Her bir malzeme elimin altında olsun istiyorum. Çünkü yeri geldiğinde çok farklı işlere girişiyorum ve onun için de gerçekten çok farklı malzemeler gerekiyor. Çok fazla el aleti gerekiyor veyahut da parçalar üretmeniz gerekiyor. Bunun için de yine farklı ve çok çeşitli el aleti kullanmanız gerekiyor. Bundan ötürü yine bir sürü birçok parça ekledim. Bugün de Atölyemin yenilenmiş halini sizlere tanıttım arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol projeli günler.